Verdiğimiz kıymet kadar kıymet görürüz. Allah Resulü ne? Ebu Hureyre ilk günden bu büyük kıymeti görmüş ve vermiş. Vermiş, verdiğini bir bedel olarak da ödemiştir. Bakın anlattığı bedellerden bir tanesi. Açım. Günlerce bir lokma ekmek girmemiş mideme. Ama ben Resul-i Ekrem'in yine yamacında, yine yanındayım. Namazları kılıyoruz. Suffe ashabının genel özelliğiydi bu. Namazlarda bazılarımız kendiliğinden yığılıyor yere. Dışarıdan bizi izleyenler meczup zannederlerdi diyor. Ama açlıktı bizi o hale getiren diyor. Bu neyin uğruna bu cefalara katıldım? Allah Resulü'nden ayrılmama uğruna. Kaçırmayayım ondan gelecek bir bilgiyi uğruna. Ciltler dolusu kitaplarla bu bilgiler var. Çok yakınımızda ama gel görelim ki Allah'ın Ebu Hureyre'ye nasip ettiğini nasip etmesi lazım ki varalım peygambere ve diyelim ki ne buyuruyorsun benim hayat düzenim için? O söylesin ben dinleyeyim. Dinleyeyim ve yaşayayım, yol bulayım. Bu kalbin istikametidir. Ebu Hureyre'de bu istikamet vardır. Bir gün sokaktaydım. Allah Resulü'nden yeni ayrıldım. Dolaşıyorken aslında karnımı doyuracak bir adam arıyorum diyor. Hazreti Ömer geçti. Dedim ki bak Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş, sözüm ona yani bir hadis rivayet edeyim ve o da bana hal hatır sorar, hadi gel beraber gidelim der diye düşündüm diyor. Hadisimi dinledi, çekti gitti diyor. Ebu Hureyre geldi, Ebu Bekir radıyallahu anh geldi diyor. Ona da öyle kaba ifadeyle söyleyeyim, Allah affetsin, sırnaştım diyor biraz. Acaba beni alıp götürür mü diye ama Ebu Bekir de geçti gitti diyor. Allah Resulü aleyhisselam yanımdan geçiyordu. Ebu Hureyre ne yapıyorsun dedi diyor. Aldı kolumdan evine götürdü. Halden hal sahibi anlar tabii. Allah Resulü'nün hayat standartını da görmekteyiz burada. Ebu Hureyre gibi yaşayan bir insan olmazsan Ebu Hureyre'yi bilemezsin. O gibi insanları bilemezsin.
Aldı beni götürdü diyor. Kendisine süt gönderilmiş. Hediye olarak birileri süt göndermiş. Aldı o sütü diyor. Bana dedi ki git bunu Eshab-ı Suffe arasında dağıt. 70 kişiye o sütü zaten götürsem bana süt kalmayacak. Biliyorum diyor, yani benim öngörüm bu. Yani öngörmemek mümkün değil. Fiziki şartlarda durum bu. İçimden bir taraftan ya nereden çıktı şimdi? Hadi bana içir kendin de iç de Eshab-ı Suffe nereden çıktı diye geçirirken gittim emrettiği için. Tek tek Eshab-ı Suffe'ye o sütten içirmeye çalışıyorum. İçiriyorum, Allah Resulü Aleyhisselam biraz daha için diyor. Ya bir kaptır yani nihayet. Bir sülahi süt. Doldurdum, içti. Biraz daha iç dedi diyor. Biraz daha iç. Hepsini içirdim. En son doldurdum. Ebu Hureyre sen de iç dedi diyor. İçtim. Biraz daha iç dedi diyor. Biraz daha içtim. Biraz daha iç dedi diyor. Doydun mu Ebu Hureyre? Doydum ya Resulallah. Şimdi bana ver diyor ve kendisi içti. Bir bardak 70 insan, 71.si Ebu Hureyre, 72.si Muhammed Aleyhisselam. Evde 8 fert yaşıyoruz. 8'inin ayrı ayrı bardakları var. Standartlara bakın. Nereye savrulduğumuza bakın. Bir bardak 70 ağzı dolaşıyor. 71. ve 72. ağızlar. İşte buna biz bereket diyoruz. Bizim yaşadığımızda bereketsizlik diyoruz. O bereket olduğu için bir sülahi sütle 72 insan doydu. Bizde olmadığı için maalesef envai çeşit sofralarda yine de gözümüz şikayetle başka şeyler arar olarak kalkmakta. Cenab-ı Hakk'ın yokladığını görüyoruz kalpleri. Yoksa bu iki hayat standartı arasında bu kadar uçurum olmaz. Hazreti Ebu Hureyre'nin nesi daha çok önemli? Arkadaşlar burada bir tek şeye özellikle dikkat çekmek lazım. Hazreti Ebu Hureyre'nin Allah'tan inen vahye, o vahyin birinci muhatabı elçiye, o elçinin uygulama ve sözlerine olan bağlılık ve iştahı, arzusu her şeyin fevkindedir.
Can feda bir değerdir bu. Can feda edilmesi gereken bir değerdir. İlim. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kim benden ilim tahsil etmek ister, ilim yüklenmek ister dediği zaman hiç kimse öne atılmazken Ebu Hureyre birden öne atılacaktır. Ben ya Resulallah diyecektir. Ser bakalım abanı şuraya. Abasını çıkarıp serecektir. Allah Resulü aleyhisselam duasını yapacak, abaya üfleyecek, o abayı alıp giyecektir. Ondan sonra Allah Resulü'nün bana ilettiği hiçbir sözü unutmadım diyor. Unutmadım. Hem de şefevi dediğimiz dudaktan duyma, bizzat konuşmadan edinilen bir yüklenme, bir ilimdir Hazreti Ebu Hureyre'nin. Yani bir mucizevi özelliği de var bunun. Sonradan iman edeceksiniz en sonlarda ve bu kadar bizim hayatımıza düzen olacak Cenab-ı Hakk'ın ölçülerine dair bilgiyi taşıma şerefine ulaşacaksınız. Ulaşabilir miyiz? Evet. Niyetimizi müstakim kılmak kaydıyla, doğrultmak kaydıyla biz de bu büyük şerefe ulaşabiliriz.